Arkadaş, can kardeşim benim. Bir tek konuyu anlatayım bu konuda size. İsim vermişsin sen, ben vermeyeceğim. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz münafıkların önemli bir kısmını bildiği halde aşikar etmemiştir. Ancak bildiğini göstermek ve ümmetine tedbir öğretmek için sahabe-i kiramdan Allah şefaatine nail buyursun Hazreti Huzeyfe bin Yemame'nin emanetine tevdi etmiştir. Hazreti Ömer Efendimizin hilafeti döneminde onu çağırıp Allah peygamber aşkına kimlerdir bana söyle. Resulullah Efendimiz herkesin fıtratı farklı, yapısı farklı, kime hangi emaneti verecek, kime hangi görev verecek biliyor. Hazreti Ömer'e söylese gidip tek tek kafalarını vuracak. Halbuki öyle olmaması lazım. Tabi emaneti söylemiyor, o isimler bildirmiyor. Peki diyor valilerin içinde var mı? İsim vermiyor, şu şu şartları taşıyana dikkat et diyor. Hazreti Ömer hemen anlıyor, onu azlediyor. Çünkü Hazreti Ömer bile çok sicilli bir münafıkı zahiri görüntüsüyle çok önemli bir vali yapacak kadar insan ne yapsın? Ne yapsın imtihan dünyasındayız. Ancak Hazreti Ömer sonunda şunu düşünüyor. Cenab-ı Hak ayet-i kerime ile Efendimiz'e daha önce siyasi bir kısım gayelerle etrafını, kabilesini, gönlünü ısındırmak için münafıkların namazına gittiği halde gelen bir ayet-i kerimenin yasaklaması üzerine Efendimiz münafıkların namazını kılmaktan men edilmişti. Hazreti Ömer düşündü. Efendimiz böyle yaptığına göre Hazreti Huzeyfe de mutlaka böyle yapar. Görevlendirdi bir, bir iki memurunu. Gidin. Medine'de bulunduğu halde bir cenaze varsa Hazreti Huzeyfe kimlerin cenazesine katılmıyor tespit edin. Ve Hazreti Huzeyfe'nin zahiren çok muhterem, çok muhteşem bilinen öyle insanların namazına katılmadığını Hazreti Ömer gördü ki kendisinden çok ciddi şekilde endişe duyup ağlamaya başladı ve haşa riyakarlık değil, haşa gösteriş değil, samimiyetle ağlayarak ya Huzeyfe, Allah peygamber aşkına bir tek şey söyle, o listede ben de var mıyım? Evet, hakiki mümin her an münafıklığından, münafıklık alametinden şüphe eden insandır.
İmansız ölmenin alametlerinden birisi alimlerimiz imansız ölmekten korkmamak, kendini garantide saymak olarak göstermiştir. Üç rekat namaz kıldım, iki tane kitap okudum. Üç kişi bana muhterem dedi. Var mı benim gibisi, ben niye imansız öleyim? Böyle mantık olmaz. Allah'a sığınıyoruz. Hele bazıları daha kendisi kurtulmuş, burada peşin vaat ediyor, sizi de kurtaracağım diyor başkalarına. Bana bağlanın yeter, sizi kurtaracağım kabirden, mahşerden, hesaptan. La havle ve la kuvvete illa billah. Hani dese ki genel olarak Allah'ın vaadi haktır. Allah dostlarına, en başta nebilerine, şehitlere, sıddıklara, sevdiklerine şefaat izni verecek. İnşallah bizi de sevdiklerinin birinin şefaatine mazhar kılar. İnsan böyle dese elbette doğrudur. Ama diyor yok ben yapacağım, ben ben. Ya sen imanla ölme garantin var mı? Yok. Hadi imanla ölme şefaat izni verilme garantin var mı? Yok. E sen nasıl bu vaadi veriyorsun be Müslüman? Sen nasıl böyle bir tehlikeyi göze alıyorsun? Nasıl saf insanları aldatıyorsun? Ne demek istedim? Hazreti Ömer Efendimiz döneminde bile, Hazreti Ömer gibi bir dahinin bile fark edemeyeceği kadar kendini gizlemesini bilen münafıklar varsa bugün de vardır. E siz şeytani kesimlerin en güvenilir, en güzel rol yapan münafıkları en çok korktukları hareketlerin içine sokmasını da kabul etmeniz gerekir herhalde. Allah'a sığınıyoruz şerlerinden ve inşallah kim ne yaparsa yapsın Allah'ın da bir hesabı var. Hesabı şaşmayan Allah'tır. Çok muhterem büyüklerim var. Hocalarım var. Kadın hanım kardeşlerim var. Belki konuşma sırasında haddimizi aşıp sesimizi yükselttik, yanlış şeyler konuştuk. Bağışlamanızı rica ediyorum. Duanızı bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve esselamu aleyküm ve rahmetullah.